Konağa dönmemi kim istiyor Yusuf Bey, bilmek istiyorum.
Ben istiyorum. Toprağın sana ihtiyacı var. Şu an zor zamanlar geçiriyor biliyorsun. Senin yanında olman iyi olur.
Kardeşimi düşündüğünüz için teşekkür ederim. Ben konakta onun yanında olamasam da arkasındayım. İhtiyacı olduğu zaman destek olacağımı bilir o. Ama siz de şunu bilin Yusuf Bey. Ben kovulduğum yere geri dönmem. İyi günler size.
Arabaya binsene Murat. Neyi bekliyorsun Murat?
Havva'yı bekliyordum Yusuf Bey.
Bin arabaya bin.